bea TV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyada yaşanan gelişmelerin yer aldığı ana haber bülteni ile karşınızdayız. PKK'nın aylardır elinde tuttuğu 6'sı asker 8 kamu görevlisi kendilerini almak için Kuzey Irak'a giden heyetle birlikte Habur sınır kapısına geldi. Kamu görevlilerinin tesliminde heyetle PKK'lılar bir mutabakat metni de imzaladı. Dünyaca ünlü yıldız Rihanna ikinci kez Türkiye'ye geliyor. Rihanna'nın İstanbul konseri 30 Mayıs Perşembe akşamı Beşiktaş İnönü Stadyumunda gerçekleşecek. Bildiğiniz üzere Deniz Kuvvetleri Donanma Komutanı Oramiral Nusret Güner geçtiğimiz günlerde emekliliğini istemişti. Denizci arkadaşlarıyla vedalaşan Güner, veda konuşmasında neden istifa ettiğini de açıkladı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin füze denemesinden dolayı Kuzey Kore'yi kınaması sert tepkiye neden oldu. Kuzey Kore, Amerika Birleşik Devletleri'ni hedef alan nükleer silah denemesi gerçekleştireceğini açıkladı. Suriye'nin muhtemel bir füze saldırısına karşı Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot hava savunma sisteminin bir bölümünün montaj işlemi tamamlandı. Uzun süredir haber alınamayan anne ve çocuklarının korkunç bir cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Bir anne ile iki çocuğu boğazları kesilerek vahşice öldürülürken bir aylık bebekse açlıktan yaşamını yitirdi. Kamu görevlilerimizi de kaçırırken acaba gerçekten insani olarak mı davrandılar, bunu da merak etmedik değil. Dilerseniz bir de Habur sınır kapısına uzanalım. Kaçırılan görevlilerin aileleriyle kavuşma anı görülmeye değerdi. İçişleri Bakanı Muammer Güler de değerlendirmesinde yaşananların bir daha tekerrür etmemesi gerektiğini belirtti. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. BDP'nin İmralı sürecinde sergilediği tavrı eleştiren Bahçeli, hükümete de seslenerek Öcalan'ı mecliste de konuştursunlar dedi. Sıradaki haberimizle birlikte yeniden yurdumuza dönüyoruz. Emniyet Genel Müdürlüğü araç sürücülerinin kesilen trafik cezalarına 15 gün için sulh ceza mahkemelerine müracaat ederek itiraz edebileceklerini açıkladı. 15 gün içerisinde itiraz edilmeyen idari para cezaları kesinleşiyor. İşte detaylar. Megastar Tarkan'dan Dünya Kadınlar Günü'nde anlamlı ve bir o kadar da sert bir mesaj geldi. Tarkan, kadına şiddetin bu kadar çok yaşandığı bir ülkede Kadınlar Günü kutlanmaz dedi.